Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü konumuz bediüzzaman Said Nursi'ye göre demokrasi ayağa kalkınca, hakikatlerin habercisi olan demokrasi ayağa kalkınca neler olur? Evet, bunu okuyacağız. Bu konu bediüzzaman Said Nursi'nin Divan-ı Harbi Örfi isimli eserinin sonunda Hatime diye bir yer var. Orada onun 3. 4. paragraflarını okuyacağız. Hem de hürriyet-i şer'iye denilen yüksek bir hayat-ı içtimaiye, Sübhan ve Ağrı Dağları gibi istikbal cibal şahikasının tepesinde ayağa kalkmış. Şimdi burada Osmanlıca kelimelerin bunların bütün kelime anlamlarını çalıştım. Onları ben size açıklayacağım. Hem de hürriyet-i şer'iye denilen yüksek bir hakikati içtimaiye. Hürriyet-i şer'iye demek demokrasi demektir. Bediüzzaman Said Nursi'nin literatüründe. Neden hürriyet-i şer'iye diyor? Çünkü demokrasiyi İslam'a uygun bir sistem olarak gördüğü için şer'i hürriyet. Zaten hürriyet kelimesi, Osmanlı'nın hürriyeti kelimesi, Osmanlı'nın demokrasiye geçişi anlamındadır. Ve Osmanlı 1908'de çok partili sisteme, demokratik parlamenter sisteme geçtiği zaman o devrimin adına Osmanlı'nın hürriyet devrimi, hürriyet inkılabı deniliyor. Burada da bediüzzaman Said Nursi hürriyet-i şer'iye denilen yüksek bir hakikati içtimaiye dedi. Hürriyet-i şer'iye kelimesini niye kullanıyor? Sadece hürriyet kelimesini de kullandığı oluyor. Hürriyet diye de kullandığı oluyor. Ama zaman zaman hürriyet-i şer'iye diyor. Burada demokrasinin şer'i olduğunu vurgulamak için bunu kullanıyor. Çünkü demokrasinin özü diyor, şeriattandır diyor. Demokrasi diyor, şeriat ve adalettir diyor. Bunun için burada hürriyet şeriye denen yüksek bir hakikat içtimaiye. Böyle başladı söze. Yani sosyal bir hakikat, yüksek bir sosyal hakikat. Evet, demokrasi bu.
Süphan ve Ağrı dağları gibi işte bu yüksek bir sosyal hakikat olan, sosyal gerçeklik olan bu demokrasi, Süphan ve Ağrı dağları gibi istikbalin cibali şahikasının tepesinde ayağa kalkmış. Geleceği anlatırken gelecekteki medeniyetin, demokrasinin gelişeceğini anlatırken istikbalin yüksek dağları tabirini kullanıyor. Geleceği yüksek dağlarla nitelendiriyor. Geçmişteki orta çağdaki geriliği, medeniyetsizliği, istibdat yönetimlerini yani tek adam yönetimlerini de anlatmak için mazinin derin dereleri tabirini kullanıyor. İki tane opozit kavramdır bediüzzaman Said Nursi'nin kitaplarında. Burada da istikbalin cibali şahikasının tepesinde ayağa kalkmış. İstikbal ne zaman başladı? Bediüzzaman Said Nursi'ye göre istikbal Avrupa'da 200 sene önce başladı. 1600'lü yıllardan sonra başladı. Ama Osmanlı'da 1908'de demokrasinin ilanı ile istikbal başladı. Yani gelecek. Burada da Ağrı ve Süphan Dağları gibi istikbalin cibali şahikasının tepesinde ayağa kalkmış. Evet, demokrasi Ağrı ve Süphan Dağları gibi en yüksek dağların dağlara benzeyen, Ağrı ve Süphan Dağları gibi dağlara benzeyen geleceğin yüksek dağlarında demokrasinin ayağa kalktığını söylüyor. Artık demokrasi çağı başladı diyor. Ve esaret-i nefis altına girmeyi yasak etmiş ve gayret tecavüzü tecviz etmeyerek şeriata istinad etmiş olan Sultan-ı Hürriyet. Burada hem insanın nefsine de esir olmaması şeklinde kişisel hürriyet, kişisel anlamda hürriyeti tarif ederken insan kişisel, bireysel olarak kendi özel hayatında da ne nefsine ne de başkasına esir olmamak şeklinde tarif ediyor kişisel anlamdaki hürriyetleri. Ama rejim anlamındaki hürriyeti direkt olarak demokrasi olarak tarif ediyor. Burada demokrasi de diyor, insanın nefsinin esaretine de girmesini, insan kendi nefsine de esir olmamasını gerektiriyor diyor.
Eğer insan kendi nefsinin her istediğini yapıyorsa aslında o insan hürriyetini elde etmemiş, nefsinin esareti altında yaşamaktadır diyor. Peki sonra toplumsal anlamda bir şeye geçiyor ve gayret tecavüzü teçviz etmeyerek şeriata istinad etmiş olan Sultan Hürriyet. Yani başkasının haklarına saldırmayı, başkasının haklarını çiğnemeyi yasaklıyor diyor demokrasi diyor. Başkasının haklarını başkasının haklarını saldırmayı, onların haklarını çiğnememeyi öngördüğüne göre diyor, demokrasi diyor başkalarının haklarını çiğnememeyi öngördüğüne göre o zaman o da Kur'an'ın prensiplerine yani şeriata dayanmaktadır diyor. Cümleyi bir daha okuyayım. Ve gayret tecavüzü teçviz etmeyerek şeriata istinad etmiş olan Sultan Hürriyet. Evet. Sultan Hürriyet kelimesini kullandı. Niçin Sultan Hürriyet kelimesini kullandı? Sultan olunca bir insan bir ülkede sultan olunca o en yüksek seviyededir. Herkese emir verir. Oradaki kuralları, o ülkedeki kuralları o koyar. Burada Sultan Hürriyet tabirini kullanarak demokrasinin artık kayıtsız şartsız gelecekte, istikbalde hükümran olacağını, sultan olacağını burada anlatıyor. Yani demokrasiye bir padişah yakıştırması yapıyor. Sultan Hürriyet yüksek seda ile sizin gibi mazinin en derin derelerinde gafil ve müteferrik insanlara fen sanat silahıyla cehalet ve fakra hücum ediniz emrini veriyor. Demek ki bir insan padişah olursa emirler yağdırmaya başlar. Diğer insanlara emirler yağdırmaya başlar. Burada da demokrasi bir padişah haline geldiği için, tek başına hükümran bir sistem haline geldiği için insanlık dünyasında size de diyor demokrasi geldiğinde, demokrasi Osmanlı'ya da ve bu ülkeye de geldiğinde size de emirler verecektir demokrasi diyor. Sultan Hürriyet nasıl emirler verecektir? Yüksek seda ile sizin gibi mazinin en derin değerlerinde gafil ve müteferrik insanlara emirler verecek. Siz diyor halen, evet Osmanlı'da Demokrasi ilan edildi. Bir iki sene oldu demokrasi geleli, çok partili sisteme geçileli, anayasal parlamenter sisteme geçileli 2-3 sene oldu. Ama siz hala mazinin en derin derelerinde yaşayan insanlarsınız. Daha henüz demokrasiye ayak uyduramadınız. Siz, sizin gibi mazinin en derin derelerinde gafil ve müteferrik insanlara, gaflette, uykuda olan insanlar, mazideki insanlar, demokrasiden önceki insanlar, demokrasiyi özümsemeyen insanlar, mazinin en derin derelerinde gafil insanlar olarak adlandırılıyor Bediüzzaman Said Nursi tarafından. Ve müteferrik insanlar olarak adlandırılıyor. Müteferrik insanlar nedir? Vahşet ve bedeviyeti, yani ilkel dönemi tek başına yaşama periyodunu daha çok benimsemiş olan insanlar oluyor, müteferrik insanlar. Buna zaman zaman vahşet dönemi diyor. Şimdi burada da müteferrik tabirini kullanmış. Mazinin en derin derelerinde gafil ve müteferrik insanlara Sultan Hürriyet, yani demokrasi neyi emredecek? Şimdi onu dikkatli okuyalım. Fen sanat silahıyla cehalet ve fakra hücum ediniz emrini veriyor. Şimdi padişah atının üstüne biner, herkese oklarınızı çekin, kılıçlarınızı çekin, düşmana saldırın derdi. Maddi kuvvet olarak silahlarla saldırın. Ya şehit olur ya gazi derdi padişah. Ama burada öyle demiyor. Padişah böyle demiyor. Çünkü padişah artık demokrasidir. Demokrasi padişah haline gelmiştir. Yani Sultan Hürriyet. Sultan Hürriyet olunca kılıçlarınızı çekin, saldırın, düşmanı yok edin demez diyor. Ya ne der diyor? Peki bunların düşmanı kimdir? Demokrasinin düşmanı kim? İnsanların bir ülkedeki insanların düşmanları kim? Demokrasinin olduğu bir ülkede düşman kim olarak hedef ittihaz edilir? Cehalet ve fakirlik. Evet. Demokrasi diyor size diyor cehalet ve fakirliği düşman olarak gösteriyor ve buna fen sanat silahıyla, yani bilim ve teknoloji silahıyla, bilim ve teknolojiyle Bu cehalet ve fakirliğe hücum ediniz, saldırınız diyor. Peki istibdat olursa, tek adam yönetimi olursa böyle bir emir verilir mi? Mefhum muhalifiyle çok az. Yani fakirlik ve cehaleti düşman olarak, genellikle düşman olarak kabul etmez. Evet. Genel olarak tek adamla ülke yöneten insanlar genel olarak kendisine muhalif olanları düşman olarak seçer. Veyahut da bir düşman yaratır ve o ülkedeki insanları onunla korkutur. Bakın ha, ben olmazsam bu düşman sizi yok edecek der. Burada ise demokrasi ne yapıyor? Düşman olarak cehalet ve fakirliği öngörüyor. Hedef olarak koyuyor ve bu fen ve sanat, bilim ve teknoloji silahıyla bu düşmanlara hücum ediniz diyor. Demek ki istibdat yönetiminde böyle bir şey yok, böyle bir talimat yok. Ama demokratik sistemde demokrasi böyle bir talimat verir diyor. Sizin gibi mazinin en derin derelerinde olan insanlara böyle bir talimat verir diyor. Evet. Hem de hakikat denilen tabakat altında mestur ve mahpus kalmış ve tabakayı istibdadın mahverefiyle omuzu üstünde olan tabakayı cehil ve gafletin tahrifiyle ihtisaza gelmiş ve kıyamet teşebbüs etmiş olan muhbir hakaik size her cihetle haber veriyor ki. Muhbir hakaik nedir? Hakikatlerin habercisi demek. Kelime anlamı olarak bu hakikatlerin habercisi. Ama yukarıda ne dedi? Yüksek hakikati içtimaiye, yüksek bir hakikati içtimaiye, yüksek bir sosyal hakikatten bahsetti. Bu hakikat demokrasi. Ve refiyle, yani istibdat tabakasının ortadan kaldırılmasıyla, tek adam yönetiminin ortadan kaldırılmasıyla ve o zamana kadar örtülü ve mahpus kalmış olan, hapiste kalmış olan demokrasi, ki bu demokrasi istibdadın ortadan kaldırılmasıyla insanların cehaletini ve gafletini de hafifletmiş oluyor.
ve cehalet ve gaflet de hafifletilmiş olunca istibdat tabakası da tek adam yönetimi ve faşizm yönetimi de ortadan kalkınca o zamana kadar örtülü vaziyette kalmış, hapiste kalmış olan muhbir hakaik, yani demokrasi, yani hakikatlerin habercisi olan demokrasi, evet, size her cihetle haber veriyor ki, evet, size her açıdan hakikatlerin habercisi olan demokrasi size her açıdan haber veriyor ki, her cihetle haber veriyor ki, mahiyetinizde dest-i kaderin ektiği istidadatı ve mukadderatınızı fiile çıkaran, evet, sizin mahiyetinizde Cenab-ı Allah'ın kader kaleminin size ektiği kabiliyet tohumları var. İstidat tohumları var. Bu istidat tohumları ne olacak? Demokrasinin, hakikatlerin habercisi olan demokrasinin bu istidat tohumlarıyla ilgili bu kavimlerde ekilmiş olan kaderin programıyla, Cenab-ı Allah'ın kader kalemiyle bu bölge insanlarının içerisine ektiği kabiliyetler ve mahiyet kavmiyenizde saklanmış olan seceyanızı, bu kabiliyetlerinizi, evet, ab-ı hayat-ı marifle iska etmek vaktidir. Demokrasi size bunu söylüyor. Nasıl bir demokrasi? Hakikatlerin habercisi olan demokrasi. Size diyor ki, ab-ı hayat olan bilimin, ölümsüzlük pınarı olan bilimin, bilimle, ölümsüzlük pınarı olan, ab-ı hayat olan bilimle bu kabiliyetleri sulayınız. Tamam, bu Orta Doğu'daki Osmanlı Devleti'nin içerisinde yaşayan insanların kabiliyetleri var. Gizli kabiliyetleri var. Kader programıyla ekilmiş. Kader kalemiyle bunlar yazılmış, bu insanların kabiliyetleri var. Ama bu kabiliyetlerin ölümsüzlük pınarı olan bilimle sulanması lazım diyor. Kim diyor bunu? Demokrasi diyor. Nasıl bir demokrasi? Muhbir hakaik olan demokrasi. Yani hakikatlerin habercisi olan demokrasi. Eğer bir ülkede demokrasi yoksa hakikatlerin habercisi yoktur.
Çünkü insanların artık dünyadaki gelişmelerden haberdar olması sınırlandırılmıştır. Neyle? İnsanların hürriyeti kısıtlanarak, neyle? Basın hürriyeti ortadan kaldırılarak, neyle? Tartışma ortamı, fikir hürriyetleri ortadan kaldırılarak bunlar evet, hakikatlerin habercisi olan demokrasi, demokratik bir sistem ortadan kaldırılınca bize kim ihtarda bulunacak ki? Yani bu kabiliyetlerinizi bilimle sulayınız. Bilimle sulayınız ki yoksa kuruyacak veya tefessüs edecektir. Yoksa bu insanların, bu Doğu insanlarının, Orta Doğu insanlarının kabiliyetleri var ama bir toprağın altına atılan fasulye eğer sulanmazsa, yağmur da yağmazsa ne olacak? Evet, çok gıdalı bir şey, proteini bol bir tohum ama sulanmadığı zaman çoğalmayacak ve çürüyecektir bir fasulye. Öbür tohumlar daha keza. Burada siz peki burada sulama konusunda ne kullanılacak? Bilim kullanılacak. Çünkü bilim ab-ı hayattır. Çünkü bilim bediüzzaman Said Nursi'nin gözünde bilim ölümsüzlük pınarıdır. Ab-ı hayat efsanelerde ölümsüzlük pınarı olarak geçer, ab-ı hayat olarak geçer. Kim ki o ab-ı hayattan içerse ölümsüz bir hayata sahip olur diye efsaneler var. İşte burada da ab-ı hayat, bilim ab-ı hayattır diyor bediüzzaman Said Nursi. Ab-ı hayatı marifle iska etmek vaktidir. Evet, bu çağ artık sizin kabiliyetlerinizin ölümsüzlük pınarı olan bilimle sulanma ve yeşertilme vaktidir. Yoksa bu kabiliyetler kuruyacak veyahut da tefessüh edecektir diyor. Burada kalalım inşallah. Başka okuma programında birlikte olmak ümidiyle Allah'a emanet olun. El Fatiha.